Dolmuş beklemekten de bir hal olduk arkadaş ya. Yediğimi burada eriteceğim harbiden. Durakta da beklemiyoruz gerçi de oradan da dolmuş gitmiyor. Baltır'a gitmem lazım acilen. Hepinize merhaba arkadaşlar. O Y C'nin oyun zamanı yeni bölümde daha, daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere arkadaşlar fantastik bombastik bir araç geldi arkadaşlar. Almanya'dan arkadaşlar arkadaşım Murat'ın arabası var arkadaşlar. Ee, o gönderdi bana. Onların burada bir tane e, garajları varmış Tekirdağ tarafında arkadaşlar. Onu bugün teslim edeceğiz. Bu arada hala dolmuş gelmedi. Bekliyoruz. Aha geldi. Dayı. Dayı. Lan dursana. Lan dolmuş gidiyor. Lan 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 lan. O, ah bindik be. Evet arkadaşlar binmiştik ama maalesef yanlış dolmuşa binmişiz. Öbür tarafa gitti. Allah'tan son anda indik yani. Dayı durmadı ama Allah'tan indik. Beklemedeyiz ya. Bilmiyorum. Dolmuş gelir inşallah.
A few moments later.
Arkadaş yürüsek daha iyiydi ya. Allah yürüsek mi ne yapsak ki? İşte bekleyek ya, gelir inşallah.
Two very boring minutes later.
Evet arkadaşlar uzun beklemelerim sonucunda yani tuvaletimi yaptım, gittim öğle yemeğimi yedim, geldim hala dolmuş gelecek arkadaşlar. Uzun safhalar mücadele verdim sonucu arkadaşlar. Dolmuşa binmemeye karar verdim ve yürüyerek gidiyorum. Yani size de arabayı çok uzun oldu gerçekten, bir şey yapamadım. Şimdi ben gidiyorum ya arkadaşlar, kesin arkamdan gelecek bakın, hep öyle oluyor zaten. Hep, hep klasik yani bu. Bu klasik oluyor hep hayatta böyle. Ne istesem ben yani yapamadığımda başka yol seçtiğimde hep o geliyor zaten arkasından. Ay. Evet şimdi diyeceksiniz ki bir dakika. Baltırık'ta ne işimiz var? Arkadaşlar bu araba sıradan bir araba değil gerçekten. Yani bugüne kana yani bugüne kadar kanaldaki en fantastik ötesi araba yani. Para isteseniz de alamayacağınız bir araba arkadaşlar. Gerçekten sadece yurt dışında binebileceğiniz ve sadece benzin paranız orada yeteceği bir araba. Yani burada paranız yetmez. Burada üç aylık maaşınızı vermeniz yetiyor benzin için. Hazır mısınız? bir, iki, üç. İşte Lamborghini. Evet. Şu an hayal görmüyorsunuz hepiniz, gerçek lan, gerçek Lamborghini lan bu, gerçek oğlum, gerçek. Bak. Bak gerçek bu, gerçek. Bakın. Bakın gerçek. Gerçek Lamborghini. İnsan inanamıyor evet. Ama gerçeğin gerçeği yani. Şöyle hemen kumandamızı açalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kumandaya basa basmaz motoru bizim için ayarlıyor. Sıkıntı yok. Evet, içi böyle. İşte bir daha göremeyeceğiniz bir Lamborghini yani. İnsan keyfini çıkarmak istiyor ama işte vakit var, vakit. Gitmemiz gerekiyor. Ve evet, navigasyon yok. Gerçek bir acı. Bak el freni. Nerede bunu? Bakın arkadaşlar, bakın şu küçücük şey. Ne kadar kibar. Telefonu açalım şöyle. Onu da yapalım yani, ne olacak? Size arkadaşlar şöyle bir kötü haberimiz var. Ee, üç aylık maaşım gitti. Şu anda benzin parası için buna. Yani inşallah para gelir. Yoksa üç ay bilmem ne açız ya. Onu söyleyeyim. Bu son yemeğim olacak yani. üç ay aç oluruz yani, biteriz. Ama Lamborghini bir başka arkadaşlar ya. Camını açıp hava mı alsak, ne yapsak ya? Adam olun adam. Arabada ses yok. Şu an yüzde gidiyoruz yani. Şu an ben otuzda gittiğimi hissediyorum. Vurma, sakın vurma. Sakın öyle bir hata yapayım deme. Sakın. Aman koçum. Vallahi bir senelik maaşım gider. Sakın. Evet. Şimdi Tekirdağ'a gideceğiz arkadaşlar bu araçta. Yani Tekirdağlılar ve Edirneliler bir araba görsün kardeşim ya. Bir araba görün ya. Bir gözünüz bir açılsın ya. Bir kendinize gelin. Şu an evet, aman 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 sakin. Gaza gelip bir an basmayalım. Evet. Ama dur ama ya. Dur ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ara sıra uçuruyoruz böyle. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Sonuçta önü böyle biraz rampa gibi. Arkadan biraz destek. Göz gibi şu an arkadaşlar. Yani üç yüz yapar, rahat yapar da ben yapmak istemiyorum kardeşim. Ben almayayım. Aman aman sakin abi. Sakin. Ey, dur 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 dur. Aman aman yakarsın bize. Baskıda zaten plaka milaka yok. Ne kırmızı ışığı kardeşim, de kırmızı mı bekleyeceğiz ya? Kırmızı bekleyecekmişiz. Plaka falan yok yani. Gerçi sıfattan neyse sıkıntı yok. Yani Lamborghini ile de yani ne bileyim Edirne'ye de gelmedik demeyiz. Tekirdağ'a gitmedik demeyiz kardeşim ya. Ayıptır. Evet. Teypte nelerimiz var? Radyo yani, teyp dediğim. Ama dur ama dur artık. Heh. Arkadaş ya. Ulan durmak da bilmiyor araba. Hiçbir şey yok. Efe. Hadi. Ne oluyor lan? Ee, Basıyoruz. Hadi bakayım. Şuna bak şuna. Kaptırdık gidiyoruz. Yol ayrımı falan yok değil mi? Yakma. Abi vites yedideyiz şu an arkadaşlar. Şu an üç yüzü gördü araba. üç yüze geliyor şu an. Araba sallantı bile yok be. Ulan Tofaş'ta el, Tofaş'ta anam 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 dur dur dur. Öt, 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 öt. Evet, kapıda ufak bir çizik olabilir. Sıkıntı yok. Bir macunla halledeceğiz inşallah. Cila boyayla hallederiz. Tofaş yetmiş sekseni görünce araba titremeye başlıyor arka taraf. üç yüze olmuşuz hala araba bana mısın demiyor. Ama çok da basık araba ya. Allah. Yani, yani biraz beğenmedim ya. Yani çok basık duruyor be kardeşim de fena araba şimdi beğenmedim. Diyeyim çarpılacağım şimdi oğlum yani. Sanki her gün Lamborghini'ye biniyoruz da bir de beğenmemiş. Laflara bak. Laflara bak laflara. Ulan Necmi abiyle Samet duysa söverler bana. Bizim Murat da yani adammış ya, adam zenginmiş, haberimiz yok. Gerçi orada ama vurma yeter artık. Ki azdan yoldan beni bendeki bir sırdan benimdeki acıdan. Şarkıyı bilmiyorum ve çok güzel sallıyorum. Telif yememek için her şeyi yapıyorum. Ulan Aleyna Tilki de dinledik burada. Yani onu da yaptık Lamborghini içinde. Arkadaş güzel bir şey de yok ki ya. Güzel bir şey vardı da şimdi. Ben de söylemem gerekiyor. İşlik etmem gerekiyor ama bilmiyorum hepsini. Tamam. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, mahalle alanında bir yerde bizim Murat'ın şeyi. Şube demeyelim de böyle hani depoları gibi bir şeymiş böyle hani. Kenara, kenara. Nasıl gidiyor kardeş havalar? Korna gelince korna normal araba yani. Yani ne bekliyorsunuz yani şimdi? Gemi kornası mı taksın araca? Dın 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 dın.
Ama dönüşleri biraz şey. Evet. Evet. Murat'ın mekanı burası arkadaşlar. Şöyle geldik. Bunu arkaya park edelim biz. Önde öyle yani kimse bir şey görmesin aman. Yani araba çaldırmayak zaten. Çaldırırsak yani ömrümüzün sonuna kadar arkadaşlar çalışırız. Biteriz yani. Şirketi satsam bile bunun kadar para yapmaz. Duralım. Şöyle camı da kapatalım aman çalma. Anahtar da vurmuş ya. Şey işte buymuş. Bak şu arkadaşlar bakın. Ee, bakın hop. Hop. Şöyle inelim. Harbi arkadaşlar fena araba. Şöyle kapatalım da kilitleyelim de. Evet arkadaşlar. Fena bir arabayla gittik arkadaşlar. Açıklama kısmında arkadaşlar. E, modu bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.